Cevap. Abicim teslim olalım ya. Vallahi bak Sebo'yu çok özledim. O da beni çok özlemiştir. Günlerdir var ya göbeğimde pamukçuk, ağzımda da duduş birikti. Hem Sebo beni hapiste görürse çok etkilenir.
Ya bırak oğlum, sapık mısın nesin ya?
Cevahir oğlum. Bak nasıl olsa yakalanacaksın. Polisten kaçılmaz. Teslim olun. Hiç olmazsa polise yardımcı olmuş olursun.
Tamam baba, teslim olacağız ama bir şartla. Bana avukat tutmayın, bana savcı tutun. Hadi gidip hazırlanalım.
Hadi bakalım. Evet. Seni sık sık ziyarete geleceğim Cevahir.
Hayat abla, elinde fazla neşter var mı ya? İçeride lazım olur şimdi.
Seni bölgesel uyuşturur, uyuşmayan yerlerini tokatlarım Ulvi. Ziyaret saatinde başka koğuştaki arkadaşını ziyaret eden Ulvi. Belediyeden gizli halı yıkayan Ulvi.
Cevahir.
Hayat, yaptığın her şey için müteşekkirim. Beni hayata döndürdüğün yetmezmiş gibi bir de hayata döndürdün.
Sen yine de hayata dön Cevahir. Ben seni hep bekleyeceğim. Hoşça kal.
Hayata dön Ceva.
Çek o pis tutuşlarını sıfatımdan. Yürü.
Gel.
Komiserim iki kişi sizinle görüşmek istiyor.
Gelsinler.
Hayırlı işler teğmenim. Biz o düven önünün oradaki banka var ya, biz oradaki soyguna karışan tipleriz. Biz iki tipiz.
Hadi ya. Ne yaptınız paraları?
Ya ne edelim? Oğlanı ev verdik, kızı gelin ettik. Vallahi kalmadı elde avuçta.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo haşa teğmenim. Ya şimdi olay bizim sineye kaldı ya. Biz de hüp diye sineye çektik. Ne örek ha?
Oturun bakalım.
Oturalım mı? Tekerlekli sandalyede mi idam edeceksiniz bizi?
Oğlum elektrikli sandalye lan o mamana. Tekerlekli sandalyede idam mı olur?
Olur abicim olur. Sürersin yokuş aşağı olur.
Oturun, oturun.
Yürü. Allah belanızı vermesin sizin. İki tane kazık kadar hırsız kaçamadınız. Tüh, yazıklar olsun.
Efendim hırsızları yakalamak için büyük bir çaba sarf ettiniz.
Koyu kuşak değil mi la bu?
Aslında yakalanan hırsızların sayısı beni tatmin etmedi tabii. Ben içeride iki tane daha sefil var zannediyordum. Lan bana bak sefil Cevahir. Duyuyor musun beni? Bu sefer elinden iyi yırttın oğlum. Bir dahaki sefere bütün yasal boşlukları doldurup seni demir parmaklıkların arkasına göndereceğim.
Beyefendi, soyguncular gidiyor.
Ekranlarını yeni açan bütün bir saniye, bir saniye. Şüküfe seni seviyorum. Ya bir hasta ettin lan beni sabahtan beri alacaksın vereceksin.
Beyefendi şunu alabilir miyim? Ya bir dakika.
Ne diyorsun be? Ha? Cevahir! Öldün oğlum öldün! Yandın oğlum yandın! Şüküfe!
Bırakır mısınız?
Şüküfe!
Ay!
Oy Allah sizden razı olsun teğmenim. Şimdi adalet yerini bulduğuna göre biz artık gidebiliriz değil mi? Çünkü ben bizim evin yarısını kaybettim de bari diğer yarısını koşup da kurtarayım.
Tabii gidebilirsiniz.
Çok yaşa komiserim ya. Leblebi kavura, dumanlı dumanlı sabır.
Ebleni.